Sabah saat 6:20. Endonezya'nın başkenti Jakarta'da yeni bir gün başlıyor. Hava açık, rüzgar hafif esiyor. Her şey sıradan bir günde olması gerektiği gibi ilerliyor. O gün pistte bulunan Lion Air'e ait Boeing 737 MAX 8 tipi bir uçak. Yani Boeing'in en yeni, en gelişmiş modellerinden biri. Uçak pistten kalkıyor. İlk birkaç dakika her şey normal. Sonra garip bir şey oluyor. Pilotlar kumandayı yukarı çekiyor, uçak aşağı iniyor. Sorunu düzeltmeye çalışıyorlar, sistem inatla tersini yapıyor. Gösterge bir şey söylüyor, uçak başka bir yöne gidiyor. Böyle bir şey nasıl olabilir? Daha da ilginci, bu ilk kez olmuyor ve ne yazık ki son da olmayacak. Bugün anlatacağımız hikaye, bir uçağın değil, bir sistemin nasıl çöktüğünün hikayesi. Bir yazılım satırının yüzlerce insanın kaderini nasıl değiştirdiğini göreceğiz. Gerçek verilere, resmi raporlara ve uzman analizlerine dayanan bu videoda olayları teknik detaylarıyla ama sade bir dille anlatacağız ve hatalar zincirinin ilk halkasının nasıl koptuğunu birlikte bulacağız. Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız Lion Air uçuş 610'ın cevapsız sorularla dolu son dakikalarına birlikte inelim. 29 Ekim 2018 sabahı Endonezya'nın başkenti Jakarta henüz kalabalıklaşmamışken Soekarno-Hatta Uluslararası Havalimanı'nda yeni bir gün başlıyordu. Terminaldeki panolar yavaş yavaş uyanıyor, apron hattında uçaklar sırayla hazırlanıyordu. Hava açıktı, rüzgar hafif esiyor, görüş mesafesi uçuş için uygundu. Gökyüzü her zamanki gibi sakindi ama yerde hazırlanan bir uçuş çok geçmeden havacılık tarihine kara bir iz bırakacaktı. Lion Air'e ait JT610 sefer sayılı uçuş, Jakarta'dan Bangka Adası'ndaki Pangkal Pinang'a doğru yapılacak yaklaşık bir saatlik kısa bir iç hat seferiydi. Ancak bu uçuş ne havalimanı personeli için ne de o uçağa binen 189 kişi için sıradan olmayacaktı. Bu uçuşta görev yapan uçak, Amerikan üretimi Boeing 737 MAX 8 modeliydi. Bu uçak sadece 2,5 aylıktı. 13 Ağustos 2018'de Lion Air filosuna katılmış, o tarihten bu yana sadece 800 saat kadar uçuş yapmıştı. Yani neredeyse fabrikadan yeni çıkmıştı. 737 MAX 8, Boeing'in efsanevi 737 ailesinin en güncel üyesiydi. Daha az yakıt tüketen motorları, güncellenmiş aviyonik sistemleri ve ileri düzey uçuş kontrol yazılımları ile pazara sunulmuştu. Boeing, MAX serisini daha güçlü, daha verimli ve daha akıllı olarak lanse etmişti. Ancak o sabah bu uçak tam da bu akıllı sistemlerinden biri nedeniyle geri dönemeyecekti.
Lion Air, Endonezya merkezli, düşük maliyetli bir havayolu şirketi. 1999 yılında kurulduktan sonra hızla büyümüş, Güneydoğu Asya'nın en büyük özel havayolu operatörlerinden biri haline gelmişti. Özellikle iç hat uçuşlarında büyük bir pazar payına sahipti. Ancak bu büyümenin gölgesinde Lion Air'in güvenlik sicili zaman zaman tartışma konusu oluyordu. Geçmişte yaşanan birkaç küçük çaplı kaza, bakım süreçleri ve eğitim prosedürleri konusundaki soru işaretlerini gündeme getirmişti. Yine de bu uçuşta görev yapan uçak yeniydi. Bakım kayıtlarına göre tüm kontroller zamanında yapılmıştı. Havalimanı pistleri kuru, kuleyle iletişim sağlıklıydı. Kağıt üzerindeki her şey uçuşun sorunsuz geçmesi gerektiğini söylüyordu. Kaptan pilot koltuğunda 31 yaşındaki Bhavya Suneja oturuyordu. Aslen Hindistanlıydı ve 2005 yılında havacılığa adım atmıştı. Lion Air bünyesinde yaklaşık 7 yıldır görev yapıyor, o zamana kadar 6028 saatlik uçuş tecrübesine sahipti. Enerjik, dikkatli ve işini seven bir pilottu. Yanında oturan ikinci pilot Harvino ise Endonezyalıydı. 41 yaşındaydı ve yaklaşık 5170 saatlik uçuş geçmişi bulunuyordu. O gün aslen planlı görevde değildi. Sabahın erken saatlerinde yedek görev çağrısıyla kokpite dahil edilmişti. Kaptan ile daha önce birlikte uçmuşlar mıydı bilinmiyor. Fakat her ikisi de Boeing 737 tipi uçaklarda deneyimliydi ve MAX serisinin eğitimlerini almışlardı. Kokpit, teknik yeterliliği yüksek ama o sabah neyle karşılaşacaklarını henüz bilmeyen iki pilotla doluydu. Uçakta toplam 189 kişi bulunuyordu. 181 yolcu, 6 kabin görevlisi ve kokpitteki iki pilot. Yolcuların büyük kısmı iş seyahati ya da aile ziyareti için seyahat ediyordu. Endonezya'da iç hat uçuşları kara ulaşımına göre hem daha güvenli hem de zaman açısından büyük avantaj sunduğu için oldukça yaygındı. O sabah uçağa binenlerin çoğu sıradan bir sabah uçuşuna hazırlandıklarını düşünüyordu. Ancak Lion Air'in Jakarta Pangkal Pinang hattında görevli bu uçağı kalkıştan sadece 13 dakika sonra bir daha radar ekranlarında görünmeyecekti. Sabah 6:20. Jakarta'nın hava sahası günün ilk uçuşlarıyla dolmaya başlamışken kule Lion Air JT 610'a kalkış iznini verir. Pist 25 left açık, rota onaylı, rüzgar hafif, hava uçuş için ideal. Kokpitte kaptan Bhavya Suneja ve yardımcı pilot Harvino son kontrolleri tamamlamış durumdadır. Motor gücü artırılır. Uçak pist boyunca ivmelenmeye başlar. Kabinde kısa bir sessizlik, sonra yer hafifçe titreşir. Kaptan burnu hafifçe yukarı kaldırır ve Boeing 737 MAX 8'in ana tekerlekleri betondan kesilir.
Uçak artık havadadır. Ancak kimse henüz bilmemektedir ki bu uçuş sadece 13 dakika sürecektir. İlk birkaç saniye sıradan bir tırmanış gibi geçer. Uçak yükselir, kuleyle temas sağlanır. Uçuş planına göre 27.000 feet irtifaya çıkılması planlanmaktadır. Kaptan uçağın burnunu yukarı çekerek yavaş yavaş tırmanışı sürdürüyor. Fakat o anda göstergelere ilk şüpheli veri düşer. Yardımcı pilotun önündeki hız göstergesi ile kaptanınki aynı değeri göstermemektedir. Kaptan bir anlık duraksar. Gözleri alt paneldeki irtifa ve saldırı açısı göstergelerine kayar. İniş takımları çekilmiş, flaplar normal pozisyondadır ama uçağın burnu hafifçe aşağı inmeye başlamıştır. Pilotlar kumandayı tekrar yukarı çeker. Uçak cevap verir gibi olur, burun yukarı döner. Ama ardından yeniden burun aşağı. Sanki bir güç pilotların hareketlerine karşı geliyordur. Kaptan uçağı el kumandasıyla düz pozisyona getirmeye çalışır. Ama birkaç saniye sonra aynı şey yeniden olur. Yapay bir el uçağı aşağı bastırıyordur. Ve işte o anda MCAS sistemi devrededir. Ama pilotlar bunu bilmiyordur. MCAS yani manevra özellikleri artırma sistemi Boeing 737 MAX uçaklarına özel olarak tasarlanmıştır. Görevi uçağın burnu çok fazla yukarı kalktığında uçağın havada tutunamayıp stall denilen duruma düşmesini engellemektir. Stall, uçaktaki hava akışının bozulması sonucu oluşan tehlikeli bir irtifa kaybıdır. Ama MCAS'in bir sorunu vardır. Verilerini yalnızca tek bir sensörden alır ve JT610 seferinde o sensör arızalıdır. Yani sistem aslında uçak stall'a girecekmiş gibi düşünerek kendi başına kararlar almaktadır. Oysa gerçek durum böyle değildir. Kokpitteki pilotlar bu sistemin devrede olduğunu bilmiyordur. Uçağın neden burnunu aşağı bastırdığını anlamaya çalışırlar. Kaptan trim sistemine müdahale eder. Uçağın arka denge yüzeylerini kontrol ederek burnu tekrar yukarı kaldırır. Ama sistem 5 saniye sonra tekrar devreye girer ve bir kez daha uçağın burnunu zorla aşağı bastırır. Bu noktadan itibaren kokpitte bir savaş başlamıştır. Bir tarafta pilotlar, diğer tarafta yazılım. Pilotlar göstergelerden gelen hatalı verilerle boğuşurken bir yandan da uçağın dengesini sağlamaya çalışır. Kaptan, yardımcı pilottan uçuş el kitabını kontrol etmesini ister. Muhtemel bir sistem arızasına karşı manuel çözümler aramaya başlarlar. Ama MCAS sisteminden ve onun müdahale biçiminden haberdar değillerdir. Çünkü sistem Boeing tarafından eğitim dokümanlarına net şekilde dahil edilmemiştir. Pilotlar kontrolü tamamen kaybetmeden önce birkaç kez daha trim müdahalesi yapar. Ama her seferinde sistem otomatik olarak yeniden devreye girer. Bu esnada uçak hafif dalgalı bir irtifa izler. Yükselir, sonra yeniden düşer. Tekrar yükselir, tekrar düşer. Ama bu inişler her seferinde daha keskin ve kontrolsüz olur.
Yerden yaklaşık 4000 feet yükseklikteyken kaptan son kez trim sistemine müdahale eder. Kokpitte ses kayıtları motor güçlerinin artırıldığını ve pilotların kontrolü yeniden kazanmaya çalıştığını gösterir. Ama MCAS bir kez daha uçağın burnunu aşağı bastırır. Bu kez daha güçlü. Uçak artık %40 burun eğimiyle aşağı doğru dalışa geçmiştir. Kaptanın manevrası sonuç vermez. Dakikalar değil, saniyeler içinde uçak saatte 700 kilometreye yaklaşan bir hızla deniz seviyesine yaklaşır ve saat 06.32'de Java Denizi'nin suları bu mücadeleye sessiz bir son getirir. Lion Air JT 610 sefer sayılı uçak, kalkıştan sadece 13 dakika sonra Java Denizi'nin serin sularına çakıldı. Radarda kaybolan uçaktan gelen son sinyal, Endonezya Hava Trafik Kontrol Birimlerini harekete geçirdi. Kuleyle bağlantı kesilmişti. Uçak, belirlenen tırmanış rotasını izleyememiş, irtifa verileri aniden düşmüştü. Gökyüzünde hiçbir iz yoktu, yerde ise sessizlik vardı. Endonezya Ulusal Arama ve Kurtarma Ajansı, Basarnas, saat henüz sabahın erken vakitleri olmasına rağmen tam kadro harekete geçti. Olay yerine en yakın konumda bulunan petrol platformu çalışanları uçaktan gelen büyük bir çarpma sesi duyduklarını ve deniz yüzeyinde enkaz parçaları gördüklerini bildirmişti. Bu bilgiler arama faaliyetlerinin odaklanacağı bölgeyi belirlemek açısından kritik önem taşıyordu. Sabah saatlerinde bölgeye ulaşan ilk ekipler denizin yüzeyinde can yelekleri, bavullar, koltuk parçaları ve uçak gövdesine ait küçük kırıntılarla karşılaştı. Kısa süre içinde arama kurtarma botları, dalgıçlar, sonar sistemleri ve denizaltı robotları bölgeye sevk edildi. Ancak enkazın yer aldığı bölgede deniz yaklaşık 30 metre derinliğindeydi ve güçlü akıntılar görüş mesafesini neredeyse sıfıra indiriyordu. Zemin yumuşaktı. Parçalanmış gövde geniş bir alana dağılmıştı. Arama ekipleri sadece enkaz değil, insan kalıntılarını da toplamaya başladı. Bu süreç görev alan herkes için hem fiziksel hem duygusal anlamda son derece ağırdı. Lion Air JT 610'da bulunan 189 kişinin tamamı hayatını kaybetti. Aralarında Lion Air çalışanları, devlet memurları, öğretmenler, çocuklar ve bir bebek de vardı. Uçuş birçok farklı kesimden insanı aynı kabinde buluşturmuş ama hepsini aynı sessiz sona taşımıştı. Kimlik tespiti için ailelerden DNA örnekleri alındı. Adli tıp uzmanları ve kriminal laboratuvarlar haftalarca çalıştı. Parça parça bulunan bedenler üzerinde yapılan analizlerle 125 kişinin kimliği belirlenebildi. Ancak geri kalan yolculara dair somut bir sonuca ulaşılamadı. Kazadan sonra Endonezya genelinde yas havası hakimdi. Aileler yakınlarının ardından ağlarken ülkede havacılığa duyulan güven ciddi şekilde sarsılmıştı. Uçağın düştüğü noktaya yakın bir sahilde kayıpların anısına bir anıt dikildi. Her isim tek tek yazıldı. O anıt sadece kayıpları değil, bir daha yaşanmaması gereken hatırlatmaları da içinde taşıyordu. Lion Air JT610 kazası yalnızca bir uçak kazası değil, tüm dünyada havacılıkla ilgili güvenlik protokollerinin, yazılım tasarımlarının ve üretici sorumluluklarının yeniden masaya yatırılmasına neden oldu. Şimdi kazanın arkasındaki teknik nedenleri ve havacılık endüstrisinde yarattığı etkileri sizlerle paylaşacağız. Boeing 737 MAX serisinde bulunan MCAS, Maneuvering Characteristics Augmentation System, uçağın burnunun fazla yukarı kalktığı durumlarda otomatik olarak müdahale ederek uçağın dengesini korumayı amaçlayan bir yazılım sistemiydi. Ancak bu sistemin tasarımında kritik bir hata vardı. MCAS yalnızca tek bir saldırı açısı, Angle of Attack, sensöründen veri alıyordu. Eğer bu sensör arızalanırsa sistem yanlış alarm veriyor ve uçağın burnunu pilot istemeden aşağı bastırıyordu. Kaza yapan uçakta bulunan Angle of Attack sensörü arızalıydı. Angle of Attack, yani kanadın havaya ne kadar eğik durduğunu gösteren sistem. Fakat uçuş öncesinde bu sorun yeterince araştırılmamış, sistemdeki hata giderilmemişti. Uçak havalandıktan kısa süre sonra MCAS sistemi arızalı sensörün verisine göre hareket ederek tekrar tekrar uçağın burnunu aşağı bastırmaya başladı. Pilotlar sistemi devre dışı bırakmak için mücadele etti. Ama hem sistem hakkında yeterince bilgi sahibi değildiler hem de uçağın verdiği tepki eğitim aldıkları durumların çok ötesindeydi ve sonuç olarak uçak kontrolsüz biçimde denize çakıldı. Boeing, MCAS sistemini geliştirdikten sonra bu sistemin detaylarını pilot eğitim kitapçıklarına tam olarak eklememişti. Bu da sistem devreye girdiğinde pilotların neden böyle bir müdahale yaşandığını anlamasını engelledi. Ayrıca uçağın önceki uçuşlarında yaşanan benzer sorunlara rağmen sistematik bir bakım yapılmamıştı. Bu kaza sadece Lion Air'in ya da Endonezya'nın değil, dünya havacılık endüstrisinin karşısına dev bir kriz olarak çıktı. Kazadan sadece aylar sonra benzer bir olay Ethiopian Airlines uçuşunda da yaşandı. Aynı uçak modeli, benzer bir sistem arızası ve yine onlarca can kaybı. Tepki büyük oldu. Havayolu şirketleri, yolcular ve otoriteler aynı soruyu sormaya başladı. Bir yazılım, bir uçağı bu kadar kolay kontrol dışı bırakabiliyorsa, havacılığın temelleri ne kadar sağlam? Kazalardan sonra tüm dünyada Boeing 737 MAX uçuşları askıya alındı. FAA, Amerikan Federal Havacılık İdaresi, dahil birçok sivil havacılık otoritesi uçuş sertifikalarını iptal etti. Boeing, MCAS yazılımını yeniden tasarlamak zorunda kaldı. Eğitim sistemleri yenilendi, pilotlara MCAS müdahalesini nasıl devre dışı bırakacaklarına dair kapsamlı eğitimler verildi. Boeing'e milyarlarca dolarlık tazminat ve cezalar kesildi. Lion Air 610 ve ardından yaşanan kazalar, yazılım çağında havacılığın yalnızca aerodinamikle değil, artık algoritmalarla da mücadele ettiğini gösterdi. Pilot eğitimi, bakım sistemleri ve üretici sorumluluğu hepsi yeniden tanımlandı. Ve bu trajedilerden çıkan en büyük ders şu oldu. Bir sistem ne kadar gelişmiş olursa olsun, insan hayatı karşısında hiçbir şey küçük değildir.
Bu kazada 189 insan hayatını kaybetti. Bir uçağın kalkışından sadece dakikalar sonra gökyüzü umutla doluyken yerini sonsuz bir sessizliğe bıraktı ve o sessizlik sadece okyanusun derinliklerine değil, yüzlerce ailenin hayatına çöktü. Ama bu sadece bir sayı değil, her biri bir hikayeydi. Ve biz bugün bu videoda sadece bir uçağın düşüşünü değil, ihmallerin, eksikliklerin ve sessiz kalan sistemlerin nasıl zincirleme bir felakete dönüştüğünü anlatmaya çalıştık. Bu video, görgü tanıklarının ifadeleri, resmi kaza raporları, uluslararası haber kaynakları ve uzman analizleri kullanılarak hazırlanmıştır. Bazı bölümler anlatımın akıcılığı için hikayeleştirilmiş olabilir. Ancak anlatılan her detay Lion Air JT610 kazasının gerçekte yaşanmış, kayıt altına alınmış bir havacılık trajedisidir. Gerçek uçak kazalarının arka planını, yaşananları ve alınan dersleri merak ediyorsanız bu kanal tam size göre. Videoyu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız bu içeriklerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olur. Sizce bu kazadan çıkarılacak en önemli ders ne? Yorumlarda fikrinizi bizimle paylaşın. Bir uçağın düşüşü bazen sadece fiziksel değil, sistemsel bir çöküştür ve her hikaye bir sonraki kazayı önleme ihtimali taşır. İşte bu yüzden biz anlatmaya devam edeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki havacılık kazaları videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.